Tamam bir tane aldım.
Ben
Tamam bence yeterli.
İmza alanlar çıksın. Ayşe ben çekeyim mi sana? Ee, biri benim biri arkadaşım.
Tamam. Sırayla ama bekle. Bekle bekle sırayla alacak.
Ee, önüne geçersen sen çekebilirsin selfie yaparak ama yan yana olmaz herhalde.
Bekle.
Yani burayı açamaz.
Kikel! Kikelli!
Alacak alacak merak etme. Biraz bekle.
Ay pardon. Anne!
Tamam.
Anne! I love you Kiko. Anne! Anne! Çantamı ver. Çantamı da imzala. Ay pardon pardon. Anne! Kikelli! Abla!
Bekle bekle şimdi.
Thank you.
Tamam arkaya geçebilir misin? Evet bir dakika. Tamam. Sakin ol.
Bunda.
Bekle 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 bekle. Teker teker.
Kiko! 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 Bunda. Bu ikisini lütfen.
Yavaş yavaş yavaş. yavaş.
Lütfen. Lütfen. Ee, bunda. Lütfen.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam arkaya geçebilir misin?
Çektirebilir miyim?
Hayır hayır fotoğraf yok sadece imza.
Bay bay. Kiko şuradan geçsen.
Hayır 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 oradan geçemezsin. Arkaya.